Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benimle görüşmek istemişsiniz. Buyurun.
Biz aslında Hünkâr Hazretleri ile görüşmeye gelmiştik.
Hünkârımız artık sefirlerle görüşmüyor. Bundan sonra görüşmelerinizi benimle gerçekleştireceksiniz. Nedir mesele?
Osmanlı Devleti'nden sefarethanelerin önüne kurulan bu kontrol noktalarının kaldırılmasını talep ediyoruz.
Sefir efendi, kontrol noktaları devletimizin mülkü olan sokaklara koyulmuştur. Tedbir iradesi de, kaldırma iradesi de bize düşer.
Sefarethanelerimizin hürce çalışabilme imkanı da biz sefirleri ilgilendirir. Bu yapılan resmen sefarethaneleri çalışamaz hale getirmektir. Sefarethaneleri kapatmakla aynıdır.
Eğer sefarethanelerin önündeki bu abluka kaldırılmazsa biz de aynılarını Viyana'daki, Madrid'deki, Londra'daki ve Paris'teki sefarethanelerinize yaparız. Eğer aynı şeylerin devletinizin başına gelmesini istemiyorsanız bir düşünün ve karar verin Sadrazam Hazretleri. Madem güç sizde, bu gücü iyi kullanın. Yoksa bedeli ağır olur. Bize müsaade. Siz düşünün.
Hayırdır Sadrazam Paşam? Sefirler niye gelmiş?
Hünkârımızın emriyle koyulan askeri kontrol noktalarının kaldırılmasını istiyorlar. Malum, hünkârımız sefirlerle konuşmuyor.
Siz ne yapacaksınız paşam?
Bilmiyorum Esat Paşa. Bilmiyorum. Yurt dışındaki sefirliklerimize aynısını yapmakla tehdit ettiler. Madem merci sizsiniz, kaldırın. Yoksa bedeli ağır olur dediler.
Aslında sefirler haklı Sadrazam Paşam. Artık bu kazan bu kadar suyu kaldırmaz. Adamların bütün sefarethanelerini abluka altına aldık. Ben sizin yerinizde olsam verir emri kaldırırım ablukayı.
Haklısın Esat Paşa. Haklısın.